Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün beraber makrome tarama ipiyle Amerikan servisi nasıl yapılır bunu göstereceğim size. Yapılışı hiç zor değil, sadece iki teknik kullandım. Sarmal düğüm ve kare düğüm olarak. Umarım hoşunuza gider. Şimdi hızlıca videomuzu başlatalım ve bu güzel Amerikan servisimizin yapılışını görelim. Amerikan servisimin yapımında arkadaşlar makrome tarama ipi kullanıyorum. Şöyle bakın, dört milim kalınlığında iki yüz elli gram iki adet ipim var. Makasım, tarağım ve bantım var. Şimdi hızlıca başlayalım. Öncelikle arkadaşlar ipimden kestim. Bir adet bu şekilde ayarladım. Daha sonra yirmi dört tane iki metre kırk santim olacak şekilde iplerimi keseceğim, hazırlayacağım. İplerimi kestim, ayarladım arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi iki metre kırk santim olacak şekilde yirmi dört adet, hepsi burada. Bir tanesi de şöyle yetmiş santim olarak ayarlandı. O da şöyle en yukarıda. Şimdi iplerimizi tek tek buradaki ipimize ekleyeceğiz. İpimi arkadaşlar masama sabitledim daha kolay çalışabilmek adına. Diğerini şöyle aşağıda uçlarını eşitledim ve şöyle bir yuvarlağım oluştu arkadaşlar. Bakın şöyle ipimin üzerinden ve altından şöyle geçiriyorum. Ve bu iki ipi de arasından geçirip başlangıç düğümümü oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle çekiyorum. Bu şekilde. Şimdi diğer ipleri de sırasıyla aynı yöntemle bu sabit ipime ekleyeceğim. yirmi dört adet ipimi bu şekilde yerleştirdikten sonra arkadaşlar iki adet de altmış beş santim olacak şekilde yine ipimden kestim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak sarma düğüm yapacağız. Şöyle altmış beş santim olarak kesip ayarladığım ipimi bakın bu şekilde. Şurada bir iki üç santim olacak kadar bir boşluk bırakıyorum. Düğümüme başlıyorum. Şöyle arkadaşlar bakın. İlk ipimi elime aldım. Bu uzun olan ipimi şöyle biraz çekeyim.
Bakın bu şekilde tutuyorum. Uzun olan ipim altta, kısa olan üstte duruyor. Şöyle uzun olan ipimi bakın şöyle bir yukarıya aldım. Burada bir boşluk oluştu. Alttan uzun ipi geçireceğim ve çekeceğim. Bu şekilde aşağıya doğru itiyorum. Tekrar aynısını yapıyorum arkadaşlar. Her ipi iki defa yapıyoruz. Bakın uzun olan ipimi kısa olan ipimin üzerine aldım. Ve bu ipleri alttan geçiriyorum. Ve çekiyorum. Bakın bu şekilde sarma düğümümüzü ilk ipe yapmış olduk. Şimdi her iple aynı işlemi tekrarlayacağım. İlk ipimin işi bitti. Şöyle kenara aldım. İkinci hemen yanındaki iple devam ediyorum. Uzun olan ikinci ipimi kısa olan ipimin bakın şöyle üzerinden ve arasından geçiriyorum. Bir, yine üzerinden arasından geçirdim. iki. Bu iple de işim bitti. Şimdi şunu biraz sıkıştıralım. Sıra geldi üçüncü ipime. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapılışı çok kolay. Şimdi hızlı hızlı tüm iplerle aynı işlemi gerçekleştireceğim. Sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. Sarma düğümlerimi bitirdim. Şimdi buradaki altta kalan iplerimi on altı, on altı, on altı şekilde ayıracağım. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı şöyle. Hatta şuraya bir bant yapayım. Siz daha iyi görmüş olursunuz. Şöyle ayırmış olduk. Mantığını daha kolay anlarsınız. Sonrasında arkadaşlar burada kalan on altı ipin sekizini yine ayıracağım. Şöyle iki, dört, altı, sekiz sağda ve sekiz solda şeklinde. Şurada bir boşluk oluşmasın diye bakın sağ taraftaki sekizlinin ilk ipini sola veriyorum. Soldakini sağa alıyorum. Yine sekiz sekiz olmuş oluyor. Sadece şu kısımda bir çapraz gibi düşünün burayı. Şöyle, hatta şuraya da bantlayayım. Karışmasın, size daha iyi görmüş olursunuz. Şimdi buradan arkadaşlar yine sarmal düğüm yapacağız şu kısımda. İlk ipimi aldım arkadaşlar sol elimde. Hemen yanındaki iple yine bakın şöyle arasından geçiriyorum. Şöyle yukarıya doğru iki defa düğümleyeceğim. Bu iple işim bitti arkadaşlar. Sıradakine geçiyorum. Burada da yine iki kez düğüm oluşturacağım. En son ipe kadar yine aynı şekilde sarmal düğümlerimi yapacağım. İlk sekizli ipimizi bitirdik arkadaşlar. Şimdi ayırdığımız diğer sağdaki sekiz ipimizle aynı işlemi gerçekleştireceğiz. Bu defa bakın şöyle bu tarafa doğru bir eğim gelecek. Bu kısımda da arkadaşlar sarma düğümümüzü bitirdik. Şimdi bir diğerine geçeceğiz. Hemen yanda da yine on altı tane ipimi ayıracağım ve onu yine sekiz sekiz ayıracağım. Başta yaptığım gibi.
sekiz sekiz iplerimi ayırdıktan sonra yine şuradaki çaprazımı oluşturdum. Ve arkadaşlar sarmal düğümümü yapacağım. Şu noktaya geldiğimde bir değişiklik yapacağız. Yani burada bir bağlantısı var. Şimdi hızlıca burayı da yine düğümleyelim. Şimdi arkadaşlar buradaki detay bakın. Elimde sabit tuttuğum ip ve diğer az önce yapmış olduğumuz ipi birleştireceğiz. Şöyle yine iki defa burada düğüm oluşturuyorum. Ve arkadaşlar şimdi sağ tarafta da yine aynı işlemi uygulayacağım. Şimdi arkadaşlar artık son on altılı ipimize geldik. Yine burada da sekiz sekiz ipimi ayıracağım ve başta yaptığım gibi yine düğümlere devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar ikinci sıraya geçeceğim. İkinci sırada da yine başta yaptığımız gibi iplerimizi on altı olacak şekilde ayıracağız. Sonra sekiz olacak şekilde yine ayıracağız. Yani buradaki sarma düğümümüzün aynısını ikinci sırada da yapacağız. İlk sekizlimi bitirdim arkadaşlar. Şimdi yine diğer kısımda devam edeceğim. Tüm sırayı aynı şekilde yapacağım arkadaşlar.
Ve arkadaşlar sağda kalan son on altı ipimi de sekiz sekiz ayırıp aynı işlemi burada da yapacağım. İkinci sıramızı bitirdik arkadaşlar. Şimdi kare düğümlere geçiyorum. Kare düğüm yapmak için dört tane ipe ihtiyacım var. Yine şu kısmı bantlayayım. Bu dört iple arkadaşlar kare düğümümüzü yapacağız. Bunun için bakın dörtlünün ilk ve son ipini ayırıyorum. Ortadaki iki ipi şöyle üzerine getirdim. Diğer iple de arkadaşlar şu noktada şöyle arasından geçireceğim ve çekeceğim. Yukarıya kadar çok sıkıştırmıyorum arkadaşlar. Bu kare düğümler dümdüz gelmeli. Şöyle diğer taraftan da aynı şeyi yapacağım. Şu noktada arasından geçiriyorum ve iki ipimi de çekiyorum. Şimdi bu dörtlüyle işimiz bitti arkadaşlar. Yan tarafa geçiyorum. Şimdi diğer dörtlüyle devam ediyorum arkadaşlar. Başta yaptığım gibi burada da yine kare düğümü oluşturacağım. Bakın düğümlere dikkat edin. Yukarıya kadar çekmiyorum. Dediğim gibi kare düğümler eşit şekilde gelecek.
İlk kare düğümlerimizi bitirdik arkadaşlar. İkinci sıraya geçtiğimde şöyle baştaki iki ipimi, şuradaki baştaki iki ipimi ayırıyorum. Kalan iplerle yine dört dört ayırarak kare düğümlerimi oluşturacağım sıra sonuna kadar. İkinci sıradaki kare düğümlerimi de bitirdim arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sıraya geçerken yine dört dört iplerimi ayırarak düğümlerime devam edeceğim. Üçüncü sıram bittiğinde dördüncü sıraya geçtiğimde yine ikinci sırada yaptığımız gibi iki tane ipimizi ayıracağız. Sonrasında yine dörtlü dörtlü iplerimizi düğümleyeceğiz. Kare düğümlerimi bitirdim arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş sıra yaptım. Şimdi yukarıda yatay sarmal düğüm yaptığımız işlemi aynısını aşağıda da tam tersi yönünde devam ettireceğiz. Başlarken arkadaşlar ilk sekiz ipimi ayırıyorum yine. iki, dört, altı, sekiz. Şurayı bantlayalım. İlk ipimi aldım arkadaşlar sağ elimde, diğerleriyle ikişer defa düğümleyeceğim aşağıya doğru. Şimdi arkadaşlar diğer sekizliyle devam edeceğim ters yönde. Şöyle iki, dört, altı, sekiz. Ama arkadaşlar ben bu şekilde bakın yaptığımda şurada bir boşluk oluşuyor. Bu boşluk oluşmasın diye başta da ne yapıyorduk? İpleri çapraz olacak şekilde yandan yer değişikliği yapıyorduk. Şimdi bunları da bantlayalım. Tamam, buradaki iplerle tekrardan sarmal düğümlerimizi yapacağız. Şimdi arkadaşlar sona geldiğimde bakın burada yine bağlantımızı yapacağız. Sol taraftaki ipi şöyle arasından geçirerek yine burada bağlıyorum birbirine. Şimdi arkadaşlar geçiyorum diğer sekizliğe. Yine aynı şekilde tüm sıralara sarmal düğümümüzü yapacağız.
İlk sıramızı bitirdik arkadaşlar. Şimdi ikinci sırada da yine aynı şekilde sarmal düğümlerle devam ediyoruz. İkinci sıramızı da bitirdikten sonra arkadaşlar şöyle ayırdığımız başta iki tane altmış beş santimlik ip kesmiştik ya, onun diğerini kullanma vakti geldi. Bu noktada başta yaptığımız gibi arkadaşlar burada da yine sarmal düğümle devam edeceğiz. Şöyle ipimi bakın ilk ipimin üzerine aldım. Uzun olan ipimi üzerinden geçiriyorum bu şekilde. Şöyle sıkıştırıyorum. Tekrar arkadaşlar üzerinden geçirip ikinci düğümü atıyorum. Başta da yapmıştık zaten. Bu sırayı bu şekilde bitiriyorum. Şimdi arkadaşlar Amerikan servisimizin bu kenar kısımlarında kalan iplerin, şu dört köşesindeki ipleri düğümleyeceğiz. Çıkmasın diye bir kere düğümlemeniz yeterli olur. Bakın şöyle.
Ve arkadaşlar bakın şu en baştaki ipimiz vardı ya hani şu başlangıç düğümlerini geçirdiğimiz ipimiz. Bunu şöyle çekiyorum. Bu ipi çıkarıyorum. Bunu zaten geçici olarak koymuştuk. Şöyle buradaki düğümleri açıyorum. Şimdi arkadaşlar uç kısımlarını tarakla tarıyorum. Katlarını ipin açacağım. Ve arkadaşlar eşit şekilde yukarıda ve aşağıda iplerimi keseceğim. Makrome ipiyle yapmış olduğumuz Amerikan servisimizin yapılışı bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olup yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.